Birlikte engelleri aşıyoruz. Engelli kardeşlerimize tekerlekli sandalye ve gereken diğer malzemelerinin sağlanması için gayret ediyoruz. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de Can Suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz. Can Suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.